Şimdi ersele elçi göndermek. Peki, peki seni niye elçi gönderdik? Alemlere rahmet için elçi gönderdik. Peki rahmet gelenin rahmeti mi? Yoksa onun elçilik görevi olarak getirdiği şeyin rahmeti mi? Mesela siz biliyorsunuz ki falanca yerde şey var anormal bir durum söz konusu. Ee, işte tehlike falancı yere doğru yaklaşıyor. Bir adam gönderiyorsunuz, diyorsunuz ki bak tedbirinizi alın. Dışarıda anarşistler dolaşıyor. Kendi kendinize dikkat edin. Kapılarınızı kapatın, içeride içeriye girin diye bir haber gönderiyorsunuz. Şimdi haber gönderdiğiniz kişi mi o adamlara acımıştır yoksa haberi gönderen mi acımıştır? Haberi gönderen. Çünkü Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin daha önceden böyle bir şey yok ki. Dolayısıyla Rasul, Rasul olması Allah'ın insanlara merhametidir. Rasul olması da getirdiği mesajla ancak mümkündür. Orada, bu yanlış evet. Hı -hı. Şimdi şunu şey, şunu çevir de. Nasıl şöyle? Orada sanki kendi kişiliğiyle rahmetler bunlara. Tabii ki resullüğüyle rahmettir. Olaydır. Risaletle, olaydır. Risaletle olaydır. rahmettir. İncil suresi bizi bozaydı. Şimdi bakın şurada Yunus suresinin 57. ayetinde 215. sayfa galiba. 214 mü? Tamam. Bakın şurada diyor ki Allahü Teala yani bu az önceki verdiğimiz mananın kendi kafamıza göre olmadığını göstermek için. Ben tekrar edeyim. Seni elçi göndermemiz insanlara olan merhametimizden dolayıdır. Diye tercüme etmek lazım. Seni sadece bu aleme olan merhametimizden dolayı elçi gönderdik. Ya da insanlara olan merhametimizden dolayı. O merhamet Cenab-ı Hakk'ın merhametidir. Elçini yapacağı sadece tebliğden ibarettir. Peki bu dediğimiz mana doğru mu? Hani her zaman tekrarladığımız şey var. Kur'an-ı Kerim'de bir ayet mutlaka bir başka ayet tarafından açıklanır. Şimdi Yunus Suresel 7. ayete bakın. <laughs> Diyor ki Allahü Teala. Ya insanlar, nas Kad caetkum mev'igatum min rabbikum ve şifa Size Rabbinizden bir öğüt geldi. Bu öğüt ne? Kur'an-ı Kerim değil mi? Ve şifaun lima fis sudur Göğüslerde olana bir şifa. Çünkü o insanlar yani siz bir problemi çözmekte sıkıntıya girerseniz o sıkıntıyı içinizde hissedersiniz. O sizi çok ciddi manada rahatsız eder. Hani içiniz rahat olursa, yani çok güzel bir söz vardır. Eee şey Samanlık seyran olur. İki gönül bir olunca samanlık seyran olur derler. Yani rahat olduktan sonra hiç bulduğunuz bulunduğunuz mekan önemli değil. Onun için ve şifa un lima fis sudur. Göğüslerde olanlar ise bir şifa. Başka ve huden ve rahmeten lil müminin. Huden doğruyu gösterme, bir yol gösterme ve rahmeten rahmet işte ve mersalnakil rahmeten lil alemin var. Rahmeten bir merhamet olsun diye lil inanacaklara bir ikram inanacaklara bir ikram olsun diye müminlere bir ikram olsun diye. Çünkü evet Yağmur, biz hani Türkçe'de yağmura rahmet deriz biliyorsunuz. Bence çok da güzel bir isimlendirmedir. Hakikaten Cenab-ı Hakk'ın ikramıdır. Yağmur çok güzel bir şekilde yağar da eğer, eğer sizin tarlanız zamanında hazırlanmamış, tohum atılmamış, gereken çalışmalar yapılmamışsa, bu yağmurun size ne faydası olur? Hiç faydası yok. Yabani atlar çıkar. Hayvanınız yoksa sonra onları oradan çıkarmak da ayrı bir meşakkat olur. meşakkat olur. Başka bir şey Kul bi fadlillahi ve bi rahmetihi. Ve işte. bi <laughs> rahmetihi. De ki Allah'ın ikramıyla ve rahmetiyle yapacağı iyilikle. Fe bi dâlike fel yafrahu. Bununla sevinsinler. Huve khayrun mimma yecma'un. O bunların topladıklarından daha hayırlıdır. Dolayısıyla rahmet olan Muhammed değil sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'tır. Resuldür yani. Resul olandır. Nebi de aynı. Çünkü Rasul olmayan hiçbir Nebi yoktur. Nebi emirleri tebliğ etmek için alır. Tebliğ etmezse Allah niye ona emir versin ki? Ee, şimdi Rasul ki bugün de hani gidersiniz bir yerde Allah'ın kitabını anlatırsınız. Siz de orada Resul olursunuz. İster kadın olun ister erkek olun fark etmez. Siz oraya gidip de Allah'ın kitabını doğru, doğru bir şekilde anlattığınız zaman siz de bir rahmet olursunuz orada. Niye? Çünkü iyiliği siz götürüyorsunuz. Mesela az önceki diyelim ana yolları kesmişler. Adama haber gönderiyorsun falan yerlerden geçme sakın. Ya da işte kapını kapat dikkatli <laughs> Şimdi o o kişi size de teşekkür eder. O haberi getirene de teşekkür eder. Değil mi? O, o haberi getiren kişi de görevinde ihmal yapabilirdi. Oraya gitmeyebilirdi ya da daha sonra giderdi işten geçtikten sonra. Dolayısıyla burada aslında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de o mesajları Allah'ın emirlerini getirmekte gerçekten bir rahmet olmuştur o. Doğru. Ama rahmet olması onun elçiliğinden dolayıdır, Muhammed olmasından dolayı değil. Kendi yoksa o Muhammed olarak herhangi bir kişi gibi bir kişidir. Onu değiştiren Rasulullah olmasıdır, Allah'ın elçisi olmasıdır. Şimdi insanlar öyle acayip ki biz bunları anlattığımız zaman ya sen de şimdi peygamberimizi çok basit bir hale düşürdün diyor ya bu bu Allahü Teala'nın sözü. Yani düşünün, şurada biz konuşma yaparken dünyanın en küçük ülkesinin büyük elçisi buraya gelse yani hiç önemsemediğiniz bir ülkenin büyük elçisi buraya gelse o büyük elçiye sıradan bir insan gibi davranır mısınız? Kim davranır? Dersiniz adam ya kardeşim o ülke küçük olsun adam büyük elçi bugün makamı var. Bir ülkeyi temsil ediyor dersiniz, değil mi? E peki, bir de bugün dünyanın büyük ülkelerinden Amerika ve Rusya'nın ülkesi geliyor deselerdi, hepimiz dışarıda karşılamak için yola çıkardık, değil mi? Gelmeden önce de burada bir sürü tedbirler alırdık. Kırmızı halımı döşenecek, ne olacak falan, bir birçok kimseye sorardık ya ayıp olmasın falan filan diye. E peki, bu Allah'ın elçisi ya. Yani siz onlara bir önemli bir vakam diyorsunuz da Allah'ın elçiliği basit bir şey mi? Ve o adam bugün Amerikan büyük elçidir, yarın görevden alınabilir. Ama bu kıyamete kadar Allah'ın elçisi. Kıyamette de aynı. O, o şey, o unvan ondan hiçbir zaman kaybolmuyor. Bundan daha büyüğü var.